Son aylarda Amerikan ve Avrupa pilot sendikaları yolcu uçaklarında seyir sırasında diğer pilot veya pilotlar kokpit dışında istirahat ederken kokpitte tek bir pilot kalması konseptine uçuş emniyeti argümanları ile karşı çıkmaktadır. Bu kuruluşlar sosyal medya platformlarında yolcu uçaklarının sadece tek bir pilotla uçacağı algısını hazırlamış oldukları bu iddialı görseller ve web siteleriyle seyahat eden halkın dikkatini çekmeye çalışıyor. Peki bu konunun aslı nedir? Gelin hep birlikte bakalım. Boeing'in bin dokuz yüz altmış beş yılında tanıttığı ve ilk uçuşunu bin dokuz yüz altmış yedide yapan Boeing yedi yüz yirmi yedi uçağının kokpitinde iki pilot ve bir uçuş mühendisi bulunuyordu. Uçuş sırasında uçağın önemli parametrelerini izleyen uçuş mühendisi, uçağı aktif olarak uçurmasa da aletlerin, sensörlerin, hidrolik, basınçlandırma ve elektrik sistemleri gibi uçuş için kritik olan diğer bilgilerin izlenmesinde pilotlara yardımcı olmaktan sorumluydu. Boeing aynı yıl yedi yüz yirmi yediden daha küçük iki motorlu ve kokpitte iki pilot ve bir mühendis yerine sadece iki pilotla uçabilecek Boeing yedi yüz otuz yedi yüz modelini bin dokuz yüz altmış yedi yılında hangardan çıkardığında bu uçağın ilk müşterisi Alman Lufthansa olmuştu. Bu arada eğer hala izlemediyseniz Boeing yedi yüz otuz yedinin doğuşu ve evrimi ile ilgili üç serilik Boeing'in yirmi Hatası isimli kanalımdaki YouTube videolarını izlemenizi öneririm. Amerika Hava Yolları Pilotları Derneği ALPA, Boeing yedi yüz otuz yedinin kokpitinde üçüncü bir pilotun da bulunması için F A A nezdinde başarılı bir lobi faaliyeti başlatır. Boeing yedi yüz otuz yedinin kokpitinde uçuş mühendisi istasyonu yoktur. Ve yedi yüz otuz yedinin ilk müşterisi Lufthansa bu uçağı iki pilotla uçurduğu halde ALPA uçuş mühendisi olmadan pilotların iş yükünün artmasının uçuş emniyeti riskini de arttıracağı iddiasıyla bir gözcü olarak üçüncü bir pilota ihtiyaç olduğunu söyler. Boeing yedi yüz yirmi yedi uçaklarındaki uçuş mühendisinin yaptığı görevlerin büyük bir kısmını yedi yüz otuz yedi, yüz ve iki yüz uçaklarında o yıl için modern sayılan uçağın sistemlerine ve bir kısmını da pilotlara bırakmıştı. İlginçtir ki ALPA aynı yıllarda Boeing'in dar gövde uçaklarındaki rakipleri olan ve sadece iki pilotla uçan D C dokuz ve B A C yüz on bir için aynı taleplerde bulunmamıştır. Kokpitteki üçüncü pilota gereksiz yere maaş ödemek istemeyen T W A ve Eastern D C dokuz, American Airlines ise B A C yüz on bir sipariş eder. Böylece United Airlines dört büyükler arasında yedi yüz otuz yedi ile ilgilenen tek grup olarak kalır.
Alpa'nın bu tutumu nedeniyle de Boeing yedi yüz otuz yedi uçaklarının Amerika'daki satışı gerilerken D C dokuz ve İngiliz yapımı B A C yüz on bir uçaklarının satışı artar. ALPA bin dokuz yüz altmış yedi yılı yazında Boeing yedi yüz otuz yedi modelini ısmarlamış olan United ve Western pilotları arasında bir oylama yapar. Bu oylamada pilot üyelerinin yüzde doksan ikisi yedi yüz otuz yedinin üç pilotlu bir ekip tarafından uçulmaması halinde grev yapılması yönünde oy kullanır. Eylül bin dokuz yüz altmış yedide Amerika Hava Taşımacılığı Birliği ile Havacılık ve Uzay Sanayi Birliği F A A'ye kokpitte iki pilot pozisyonunu destekleyen bir rapor sunar. Ancak ALPA karşı çıkar. O yıllarda YouTube, LinkedIn gibi sosyal medya platformları yoktu. Bugün eMCO denilen genişletilmiş minimum ekipli operasyon konseptine uçuş emniyeti şemsiyesi altında cılız argümanlarla karşı çıkan ve ilk bakıldığında yolcu uçaklarının sadece tek bir pilotla uçacağı algısını başarıyla yaratan ALPA, sosyal medya platformlarında uçuş emniyeti iki ile başlar kampanyasını yürütmektedir. Şayet bin dokuz yüz altmış yedi yıllarında bugünkü gibi sosyal medya platformları olsaydı herhalde ALPA, Boeing yedi yüz otuz yedi uçaklarının iki pilotla uçmasına karşı başlattığı kampanyayı da böyle bir görselle desteklerdi. Kasım bin dokuz yüz altmış yedinin Şükran Günü haftasında bir F A A pilotu ve bir Boeing pilotu Boeing yedi yüz otuz yedi yüz uçağıyla çok yoğun olan Boston, New York, Washington koridorunda bir dizi uçuş gerçekleştirir. Amaç Amerika'da yılın en yoğun haftasında ve aynı zamanda en yoğun hava sahasında ALPA'nın iddia ettiği kokpitteki iki pilot üzerindeki iş yükü faktörlerini ve uçuş emniyet risklerini belirlemektir. altı gün boyunca her gün iki gidiş dönüş uçuş yapan bu pilotlar kırk saatlik uçuş sırasında aletli ve görerek uçuş şartlarında uçarak minimum altında yaklaşmalar yaparlar. Uçuş aletleri arızaları, sistem arızaları ve pilot inkapasitesini simüle ederler. Sonuç olarak Aralık bin dokuz yüz altmış yedide F A A, Boeing yedi yüz otuz yedi yüz ve iki yüz modellerinin iki pilotla emniyetli bir şekilde uçulabileceğini ve bu şekilde sertifika verileceğine dair bulguları yayınlayıp iki pilotlu kokpiti onaylar. ALPA buna da karşı çıkar ve yedi yüz otuz yedinin her zaman üç kişilik bir ekiple uçulmasını sendikanın resmi bir tavsiyesi haline getirir. Aynı günlerde United Hava Yolları'nın pilot toplu sözleşmesi de müzakere aşamasındadır ve Boeing yedi yüz otuz yedinin kokpitindeki pilot sayısı yeni sözleşme görüşmelerinde önemli bir engel haline gelmiştir. Yeni sözleşme görüşmeleri sırasında pilotların grevini önlemek isteyen United Airlines, pilotlarıyla yedi yüz otuz yedi iki yüzü üç pilotla uçurma konusunda anlaşmaya varır. Aynı yıllarda ALPA üyesi Western, Piedmont, Frontier ve Wien uçaklarının kokpitlerinde de üç pilot vardır. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılına gelindiğinde bu havayolları Boeing yedi yüz otuz yedi uçağında iki pilotlu operasyona geçerler. ALPA, kokpitte sadece iki pilot olmasıyla ilgili ortaya attığı uçuş emniyeti argümanları işe yaramayınca bu kez Sendikal gücünü kullanarak United, Western, Piedmont ve Wien'e ait yedi yüz otuz yedi uçaklarını üç pilotla işletmek zorunda bırakan sendikal sözleşmeler hazırlar. ALPA'nın uçuş emniyeti argümanlarının yer almadığı bu sendikal sözleşmeler bin dokuz yüz yetmiş yılına kadar geçerli kalacak ve bu süre içerisinde United'ın Boeing yedi yüz otuz yedi uçakları üç pilotla uçacaktır. Sözleşme döneminde United Airlines, D C dokuz ve B A C yüz on bir uçaklarının sadece iki pilotla uçtuğunu emsal gösterip Boeing yedi yüz otuz yedinin üç yerine iki pilotla uçması için iş mahkemesine müracaat eder. Bu mahkemenin kararı Boeing yedi yüz otuz yedide üç pilotla uçmak zorunda kalan diğer havayolu şirketlerini de etkileyecektir. Ancak İş Mahkemesi United'ın başvurusunu reddeder ve ALPA ile olan toplu sözleşmenin geçerli olduğu bir Mart bin dokuz yüz yetmiş tarihine kadar Boeing yedi yüz otuz yediyi üç pilotla uçurmak zorunda olduğu kararını verse de ALPA sendikal gücünü kullanarak Boeing yedi yüz otuz yedi uçaklarının bin dokuz yüz seksen bir yılına kadar üç pilotla uçulmasını sağlar. United'da hiçbir görev olmayan üçüncü pilot kokpit kapısının önündeki jump seat'te oturuyordu. United bin dokuz yüz seksen bir yılında Boeing yedi yüz otuz yediyi iki pilotla uçurmaya başladıktan sonra da bu jump seat'ler günümüze kadar pilot kontrolü veya eğitimi amacıyla halen kullanılmaktadır. Kokpitte üç pilot olması gerekliliğine uçuş emniyet argümanları ile başlayan ALPA, bu argümanları kaybettiğinde sendikal gücünü kullanarak üç pilot şartını toplu iş sözleşmelerine eklemiştir. Bir pilot sendikasının pilot menfaatlerini korumak amacıyla vermiş olduğu bu mücadeleyi saygıyla karşılamak gerekir. Ancak bunu aynen bugün yapıldığı gibi uçuş emniyeti şemsiyesi altında yapmak etik olmadığı gibi seyahat eden halkı korkutmaktan başka bir işe yaramaz.
Would you get on a plane with just one pilot in the cockpit?
No, not at all. Always scared.
Scary.
Not happy about it. I am a pilot, and there's no way that I would be flying these big jets with only one pilot.
ALPA bugün de eskiden olduğu gibi hem mevcut pilot sayısını hem de kendi varlığını koruyabilmek için uçuş emniyet şemsiyesi altında sendikal faaliyetlerine devam ederken dünya genelindeki büyük pilot sendikaları ve onların üyelerini de genişletilmiş minimum ekipli operasyonlar konseptine karşı bir kampanya ile harekete geçirmiştir. Bu konsepte karşı olan ALPA, İFALPA, E C A ve üye sendikalar hazırlamış oldukları görsellerle kamuoyuna sanki uçağın tek bir pilotla kalkıp ineceği ve bütün uçuş boyunca kokpitte tek bir pilot olacağı algısını yaratan kampanyalar yapmakta ve hatta daha ileriye giderek yolculara kokpitinde tek pilot olan uçaklara binmemelerini tavsiye etmektedir. Peki, kokpitte tek pilot olarak anlatılan eMCO konsepti nedir? Gelin hep birlikte bakalım.
Günümüzde ticari yolcu ve kargo taşımacılığında kullanılan bütün uçakların kokpiti normal operasyon şartlarında en az iki pilot gerekecek şekilde tasarlanmış ve sertifikalandırılmıştır. Dolayısıyla da bu uçakların bugün iddia edildiği gibi tek bir pilotla uçması söz konusu olamaz. E M C O konsepti özellikle bugün kokpitte en az iki pilotun gerekli olduğu ticari hava taşımacılığında işletilen büyük uçaklarla ilgilidir ve günümüzün iki pilotlu operasyonlarına eşdeğer bir uçuş emniyet seviyesiyle uçuşun seyir aşamasında, evet bunu tekrar ediyorum, seyir aşamasında tek pilotlu operasyonlara izin verecek bir konsepttir. ALPA ve diğer sendikalar söz konusu tek pilot konseptinin uçuşun seyir aşamasında olduğunu yüksek sesle söylemedikleri gibi bunu küçük harflerle yazarlar. Peki bu konsept neden seyir aşaması için düşünülmüş? doksan dakikalık bir uçuşun yaklaşık olarak elli bir dakikası seyir safhasında geçerken bu safhadaki kaza oranı yüzde on birdir. Aynı uçuşun sadece altı dakikası kalkış ve iniş safhasında geçtiği halde bu safhalarda kaza oranı yüzde elli üç gibi çok yüksek bir orandır. Bir uçağın seyir safhası özellikle okyanus geçişlerinde hava şartlarının da sakin olması durumunda çok monoton geçerken kokpitteki pilotların iş yükünün en az olduğu bir safhadır. Uçuş yönüne ve rüzgara bağlı olarak geniş gövdeli bir yolcu uçağı Atlantik Okyanusu'nu üç ila dört saat içerisinde kat eder. Bu süre zarfında pilotlar A T C merkezleriyle uçaktaki modern iletişim sistemleri sayesinde en fazla üç kez konuşurlar. İki pilotlu okyanus geçişlerinde pilotlar değişimli olarak kokpitte ve oturdukları koltuklarda kırk dakikayı aşmayacak şekilde kontrollü dinlenme yaparlar. Bu esnada uçağın kontrolü ve bütün rutin görevler diğer pilottadır. kırk dakika limiti biraz sonra değineceğim. Sleep inertia dediğimiz uyku ataleti nedeniyle prosedürlere konulmuş bilimsel bir uyku süresidir. Kokpitteki kontrollü dinlenmeden uyanan bir pilotun uçağın kontrolünü almadan evvel kendisine gelebilmesi için yirmi dakika daha beklemesi gerekir. İki pilotlu geniş gövde uçuş operasyonlarında seyir sırasında pilotlardan birinin tuvalet molası için kokpiti üç dört dakikalığına terk etmesi gerekebilir. Bu süre zarfında kokpitte tek bir pilot kalacaktır. ALPA, tek pilot operasyonuna karşı çıktığı zayıf argümanlarında uçuşun her safhasında kumandalarda iki pilot olması gerektiğini savunurken pilotların tuvalet ihtiyacından sadece tek pilot operasyonuna karşı yaptığı argümanlarda bahsetmektedir. Halbuki iki pilot operasyonunda da bir pilotun tuvalet molası veya rahatsızlığı da söz konusudur. Uçuş sırasında tuvalet molasına çıkan pilotu gören yolcular da kokpitte tek bir pilotun kaldığı gerçeğini bilmektedir. E M C O konseptinde iki veya üç pilotlu bir kokpit ekibi düşünülmektedir. Uçuşun taksi, kalkış ve tırmanma safhasında kokpitte en az iki pilot bulunacaktır. Uçak seyir irtifasına geldiğinde pilotlardan bir tanesi veya üç pilot varsa iki tanesi önceden belirlenmiş bir süre için dinlenme kabinine geçeceklerdir. İşte E M C O bağlamında tek pilot operasyonu uçağın seyir irtifasında bu şekilde başlar.
Uçak alçalmaya başlamadan yirmi dakika önce uçağın inişi, taksi ve park yerine gidişine kadar da kokpitte en az iki pilot bulunacaktır. Cathay Pacific Havayolu Şirketi iki bin yirmi beş yılında Airbus üç yüz elli gibi çok modern bir uçakla ve Airbus'un da desteğiyle seyir sırasında tek pilot konseptini deneyeceğini açıklamıştır. E M C O kapsamında bir Airbus üç yüz elli yüksek irtifa seyri sırasında diğer pilotlar dinlenirken kokpitte yalnızca bir pilota ihtiyaç duyacaktır. Airbus üç yüz elli uçağının kokpitinde yalnız kalan pilotun olası arızaları yönetmesine yardımcı olması amacıyla uçağın otopilot ve uyarı sistemlerinde güncellemeler tasarlamıştır. Buna ek olarak olası bir basınç kaybında uçak kendi kendine otomatik olarak alçalmaktadır. Seyir safhasında yer alacak tek pilot operasyonu sırasında diğer pilot veya pilotlar Airbus üç yüz elli uçaklarında kokpitin hemen arkasında bulunan pilot dinlenme kabininde istirahat edecektir. Kokpit aktivitesinin en düşük olduğu bu seyir sırasında bütün pilotlar değişimli olarak dinlenme kabinine geçip bu tip operasyon için belirlenecek süre kadar dinlenecek veya uyuyacaklardır. Kokpitte tek pilot konseptinin bir proje olarak bile benimsenmeden önce emniyet ve güvenilirliğini sağlamak için kapsamlı araştırma ve testler gereklidir. Bu uçaklardaki son derece karmaşık otomasyon sistemlerini de içerir. Ayrıca pilot eğitim ve destek sistemlerinin de önemli ölçüde uyarlanması gerekecektir. Pilotlar uçağın otomasyon sistemlerini doğru bir şekilde anlamalıdır. Mevcut eğitim ve lisanslama sistemleri pilotların belirli bir uçak tipini öğrenmelerine yardımcı olmak üzere tasarlanmıştır ve otomasyon sistemlerinin bütün özelliklerini ele almamaktadır. Kokpitte tek pilot operasyonu sırasında telafi araçları, yer yardımı, iş yükünü hafifletme araçlarına sahip gelişmiş kokpit tasarımı yoluyla tek pilotlu operasyonun iki pilotlu operasyondan daha emniyetli olması gerekliliği ön koşullardan biridir. Bütün bunların yanında E M C O projesi bağlamında seyir sırasında uçağın kontrolünde tek başına kalan pilotun sağlık parametrelerini sürekli kontrol eden, uykusunun gelip başının öne düşmesi veya aniden rahatsızlanması durumunda diğer pilotu ve kabin ekiplerini uyaracak sistemlerin de geliştirilmesi gerekmektedir. Uyku ataleti kişiden kişiye, uyku süresine ne şekilde uyandığına bağlı olarak iki buçuk ile otuz dakika arasında farklılıklar gösterir. Buna ek olarak pilotun kendi kendine mi uyandığı yoksa acil bir durum nedeniyle mi uyandırıldığı da uyku atalet süresinde önemli bir etkendir. EASA uyku ataleti süresini otuz beş dakika olarak önermektedir. Bu durumda kokpite istirahatten dönen pilotun kumandaları almadan evvel otuz beş dakika daha beklemesi gerekecektir. E M C O konseptiyle özellikle ilgili olduğu düşünülen bilişsel alanlardan biri karar verme sürecidir. Örneğin kokpitte tek başına kalan pilotun aniden rahatsızlanması sonucu dinlenmede olan pilotun uyandırılması durumunda uyku ataletinin karar verme mekanizmasını nasıl etkilediği konusunda daha detaylı araştırmaların yapılması gerekmektedir. Bu araştırmaların sonucunda dinlenme ile uyku ataleti arasında en uygun dengeyi sağlayacak uyku ve dinlenme süresi belirlenecektir.
Uçağın kokpitinde tek başına kalan pilotun acil tuvalet ihtiyacı veya kadın pilotların uçuş sırasında adet dönemine girmeleri ve böyle durumlarda izlenmesi gereken prosedürler konusunda da çalışmalar yapılmaktadır. Bütün bunlara ek olarak eMCO konsepti sayesinde uçakların tasarımlarında otomasyon ağırlıklı gelişmeler de beklenmektedir. Yapay zeka konusundaki gelişmelerin hava taşımacılığının geleceğinde önemli bir rol oynaması beklenmektedir. Avrupa Kokpit Birliği E C A, büyük ticari yolcu uçaklarında yapay zekanın geliştirilmesini ve entegrasyonunu desteklese de kokpitten bir pilotun çıkarılmasına karşıdır. Bugün havacılık kazalarının yüzde doksanından fazlası insan faktörü ve performansı bağlamında insan hatasından kaynaklanmaktadır. İnsan pilotların hata oranlarının otomatik sistemlerden daha yüksek olduğu gerçeğinden yola çıktığımızda yapay zekanın kokpitlerde gelişmesiyle kokpitteki insan hatasının uçuş emniyeti riskleri azaltılabilir veya çok ileriki yıllarda insan pilotun kokpitteki yerini yapay zeka pilota bırakmasıyla kokpitlerde insan hatalarının sebep olduğu kazaların tamamı önlenebilir. Kokpitteki tek bir pilotun bir ticari yolcu veya kargo uçağını uçuşun en başından sonuna kadar tek başına uçurması önümüzdeki yirmi yıl içerisinde bile gerçekleşmeyecektir. Ancak teknolojik olarak bunun mümkün olduğu ve bunun için gereken otomasyon seviyesinin yakın gelecekte uçak üreticileri tarafından geliştirileceği varsayılabilir. Bu konseptlere karşı organize kampanyalar düzenleyen tüm dünya sendikalarının iddia ettikleri gibi uçuş emniyeti konusunda gerçekten endişeleri varsa bütün enerji ve imkanlarını hava taşımacılığında günümüzün en büyük uçuş emniyet risklerinden biri olan pilot yorgunluğu konusuna yoğunlaştırmaları gerekir. eMCO konsepti bağlamında sık sık ve rahat bir ortamda dinlenme imkanı bulan bir pilot, otomasyonu çok daha geliştirilmiş Airbus üç yüz elli gibi bir uçağın kokpitinde tek başına kaldığında, bugünkü şartlarda oturdukları pilot koltuklarında dinlenmek zorunda kalan ve gece uçuşlarında zaman zaman uyuklayan iki pilottan daha emniyetlidir.